Of, bu sorular da bayağı zormuş. Anne bana yardım eder misin? Uyusun da büyüsün. Ninni. Anne sana diyorum ya. Kızım sessiz ol, kardeşin uyanacak. Tıpış tıpış yürüsün ninni. Of ya, kardeşimi benden daha çok seviyorsunuz. Ders falan da çalışmayacağım. Of. Tıpış tıpış yürüsün ninni. Kızım çabuk buraya gel. Senin yüzünden kardeşin uyandı. <laughs> Ne oldu anne, neden çağırdın? Sen kardeşimi uyutmuyor muydun benimle ilgilenmeyip? Kızım yaptığını beğendim mi? Kardeşin uyandı. İki saattir ben burada kardeşini uyutmaya çalışıyorum. Yine uyandı. <laughs> Acıkmıştır anne ya bence. Bilmiyorum kızım, gel hadi yemek yemeye. Hadi bakalım, yemeğiniz hazır, afiyet olsun. Ya anne ben bunu hiç sevmiyorum. Kızım ye ya. Sana tost yaptım. Anne ben de tost sevmiyorum. Tamam kızım, hemen sana şuradan bir tane meyveli yoğurt vereyim. Hı, tamam hadi yiyeyim bakalım. Of anne ben de başka bir yemek istiyorum. Bana da meyveli yoğurt ver. Kızım başka meyveli yoğurt kalmadı. Birazdan bakkala gidip alırsın. Ya paylaştır bize. Bitti. Aferin benim kızıma. Neyse hadi görüşürüz. Of of of. Neyse yiyeyim bari. Anne anne. Ne oldu kızım? Şey, bu gece senin yanında yatabilir miyim? Kızım ne güzel odam var. Ya anne çok kötü bir rüya gördüm ya. Kızım ya bir şey olmaz. Ama kardeşim sizin yanınızda yatıyor. Kızım o küçük çünkü. Ya anne ben sanki çok büyüğüm. Aramızda sadece beş yaşçık var. Kızım beş yaş çok fazla, bunu bilmiyor musun? Ya anne lütfen. Ya kardeşimi benden daha çok seviyorsunuz. Ne? Asla öyle bir şey yapmayız biz. Ama onunla daha çok ilgileniyorsunuz. Her şeyi ilk ona yapıyorsunuz. Onun istediği oyuncakları alıp benimkileri almıyorsunuz. Kızım küçükken biz sana böyle davranırdık. Şimdi ona öyle davranıyoruz. Sen sanırım kardeşini kıskanıyorsun. Ya kıskanmamak elde değil. Onun istediği her şeyi yapıyorsunuz. Tamam kızım tamam. Bu gece benim yanımda yatabilirsin. Yuppi. <laughs>